Sevgili dostlar, biz her seferinde millete, vatandaşa anlatıyoruz. Bizi dinlemiyorlar. Yani diyorlar biz ilk senede fidanın üstüne fıstık aşısı vuralım. Üçüncü senede de verim alalım. Yavaş yavaş. Çok acele ediyorlar. Biz her seferinde diyoruz ki erkek kalem vuralım. Erkek kalemden sonra fıstık aşısını yapalım. Çoğu bizi dinlemiyor. Tabi zaman aradan geçtikten sonra zaman kaybına uğruyor ama şöyle bir yaklaş buraya. Bu şu an fidana geçen sene yaptığımız aşımızdır. Şu. Bu da geçen sene aynı şekilde yaptığımız aşımızdır. Gel buraya. Yani iyi bir usta olmasa, dikkat etmeseniz bunun da fidan olduğunu anlayıp buradan kesersiniz. Ama şu uyuma bakın. Bu erkek. Bir de şu iriliğe bakın. Gel getir şöyle. Bir de maşallah şu canlılığa bakın. Bu fıstık, bu erkek. Biz bu sene de bu erkeğin üzerine fıstık aşısı yaptık. Onun için bunlara dikkat etmek lazım. Şu fıstık erkek kalemleri de tekrar başka yere kullanmak gerekiyor. Bunlar da erkek fıstık. Buradan kopardık. Başka yere kullanacağız. Onun için vatandaş bizi dinlemiyor. Tecrübe konuşuyor arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Hani ihtimal olabilir olmaz şeklinde şöyle bir biz bu sefer o dalın tam tersini kalem kullanmışız. Aşağıya erkek, yukarıya fıstık aşısı. Şöyle kamerayı biraz yakına getir. Aynı şekilde. Bunun uyumu bundan daha güzel. Bu çok güçlü, bu çok cılız. Bu yemyeşil, bu biraz daha sarımsı. Onun için erkek kalemin üzerine vurduğumuzda erkek kalemi sadece canlılıktan ziyade Canlılıktan ziyade verim döneminde döllenmeyi çok etkiliyor. Yani verimidir, doluluk oranıdır. Özellikle doluluk oranıyla verim üzerinde erkek kalem vazgeçilmezdir. Yani erkek kalem tozlamaya yarayan, fıstığın doluluk oranını etkileyen, ondan sonra özellikle verimle doluluk oranı çok önemlidir. Yani mesela fıstıkta boş oranı daha az, doluluk oranı, çatlatma oranları daha fazla erkek kalem olduğu zaman. Tozlaması bu. Biliyorsunuz malumunuz bazı, şunu da aşılayalım. Bazı bitkiler neyle çoğalıyor mesela? Tabi sporla çoğalan var. Ama özellikle tarımda tozlama usulü olan dişilemeler daha önemlidir. Çoğu vatandaş, imkanı olanlar bahçesine bal arıları koyuyor. Bal arıları koyuyor. Yani polen döneminde şey yapsın diye. Tabii bizim bu ağacımız da çok güçlü. Çok güzel. Ben de biz fıstık aşıladık. Şu yan kabukları muhakkak, yan tırnakları muhakkak temizlemeyi unutmayın. Bu çok önemlidir. Başka bir önemli nedeni de şu bağları böyle şey yaptığınızda, sıktığınızda şurayı biraz şöyle sıkın. Hiçbir yerden hava almayacak şekilde. Şimdi bazı arkadaşlar yoruma yazıyorlar. Bu ip kullanılır mı? Bu ip kauçuk. Yani bizim Tarım Bakanlığı'nın onaylı olan ipidir. Çukurova bölgesinde de bunlar kullanılıyor. Bunu hiç açmasan dahi bu ağaçla bütünleşiyor. Veya eriyor. Erimese de ağaca zarar vermiyor. Vatandaş baklavada kullanılan kurdeleleri tercih edenler var ve onları tercih ediyorlar. O ağaca oturuyor böyle. Ağaca şöyle oturuyor. Buraya oturduğu zaman ağacı çok sıkıyor. Ağacı çok sıktığı zaman da biz bu sene mesela bir yerde kontrole gittik. Bir abinin bahçesine gittik. Aşıcı arkadaş burayı o kadar sıkmış ki, şurayı da o kadar sıkmış ki ağacın kökünden dala giden Suyu kesmiş. Bütün aşıları kurumuştu. Düşünün, bir insanın bileğinden iple çok sıkı bağlarsanız kangren olur. Kan gitmedi mi, kan dolaşımı olmadı mı ne olur? Kangren olur, Allah muhafaza. Ağaçta da biz bunu görüyoruz. Kangren oluyor. Yani bu ölüyor. Öldükten sonra üst dalı da kuruyor. Şurası da oturmuş şey yapıyor. Ondan sonra buradan filiz atıyor. Oradan kesiyorsun. Bir sene daha kaybın olmuş oluyor. Aşı sezonudur. Her türlü budama, aşı işleriyle ilgileniyoruz, yapıyoruz. Yorumlarınızı, merak ettiğiniz sorularınız varsa merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Bizi beğenmeyi, tercih etmeyi, paylaşmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim.